Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Malum Galatasaray'da gerçekten de sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Hem iki numara transferinde hem sekiz numara transferinde biraz da bu transferlerin gecikmesi taraftarları öfkelendirdi. Oğuz Aydın transferinin olmaması da bir başka sıkıntı oldu. Ama Galatasaray tabii ki hazır kadrosuna güveniyor. Elimde hazır bir kadro var. Onlar olmasa da benim onların yerine ikame edecek oyuncularım var düşüncesi hakim. Ama sonuçta tabii taraftar olarak sizler de haklısınız, diyorsunuz ki bir an önce bu transferler bitsin. Çünkü rakipler Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş hamleler yaparken biz Galatasaray olarak neden hamlelerimizi hem de çok az hamle varken yapmıyoruz diyorsunuz. Evet, Galatasaray'ın gündemine şöyle bir bakacağız. iki ve sekiz numara, iki numarada bir hayli mesafe kat edildi. sekiz numarada gündemdeki isimlerle ilgili gelişmelerden de bahsedeceğiz size. Tabii ki şöyle bir gerçek var. Önce onu söyleyeyim. Transfer öyle enteresan bir süreç ki tam oldu dediğiniz işler bazen olmuyor. Nitekim işte biz de e, Doué'nin oldu dediğimiz ortamı, ki sadece biz değil yönetim de aynı şeyi söyledi ama son anda e, işte farklı farklı şeyler ortaya çıkıyor. Onu da e, sizlerle paylaşacağım. Neler ortaya çıktıysa onları da anlatacağım size. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım isterseniz. E, birkaç tane e, haber var. O haberleri bir kere e, belleğimizden silelim. Ha, bu arada Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olarak verdiğiniz katkıyı eksik etmezseniz sevinirim. Bu arada yolda gördüğüm bazı arkadaşlarımız var. İsimlerini alamıyorum ama Galatasaray videolarını takip ediyoruz dedi e, diyorlar. Çok da beğeniyoruz. Çok sağ olsunlar. Bu bizi yüreklendiriyor. Onu da söyleyeyim. Bir dahaki sefer isimlerini de alıp burada söylemeye çalışacağım. Hemen şöyle söyleyeyim. Hamit Altıntop'la ilgili bir gelişme oluştu. Hamit Altıntop'un Galatasaray'a sportif direktör olacağı konusunda haberler çıktı. Ama Metin Öztürk iddiaları yalanladı. Böyle bir durumun söz konusu olmadığını, Galatasaray'da futbol şubesini İbrahim Hatipoğlu ve Maruf Güneş'in yürüttüğünü söyledi. Yani bu olayın bir aslı yok, onu söyleyelim. Benzer bir şekilde bir iddia daha vardı. Bugün e, kamuoyunda çok fazla ses getirdi. Trippier, e, Trippier e, gerçekten çok e, önemli bir oyuncu ama Şöyle söyledi Radyo Spor'a yaptığı konuşmada, listemizde bu oyuncu yok dedi İbrahim Hatipoğlu. Şimdi dikkat ederseniz geçmişte bunlara ses çıkartmıyordu Galatasaray ve böylece ya Trippier'e talip oldunuz ama alamadınız bak gibi noktaya geliyordu iş. Onun için de şimdi E, talip olmadıkları oyuncuları en azından söylüyorlar ki hani bak e, talip oldunuz ama alamadınız noktasından uzaklaşmak için bu da bir e, yeni e, düşünce. E, Galatasaray Lecce ile bir hazırlık karşılaşması oynayacak yarın. E, burada biraz daha gücünü de gösterme fırsatı bulacaktır diyebiliriz. Hemen şimdi şunu söyleyelim. Tabii hani neden aldınız alamadınız meselesiyle ilgili dikkat çekici bir konu var. Onu da söyleyelim. Mesela Højbjerg ile ilgili bir iddia. Højbjerg'in on üç buçuk milyon euroya Tottenham'dan Marsilya'ya transfer olduğu haberi bugün yabancı basında ciddi bir şekilde yer aldı. Ee, yani transfer oldu da parasını söylüyorum ben. Şimdi satın alma opsiyonuyla kiralama, yani sezon sonunda zorunlu satın alacaklar. Çünkü iki bin yirmi beşte bitiyor sözleşmesi. Şimdi bunu görünce insan gayri ihtiyari diyor ki yani neden Galatasaray böyle bir oyuncuyu on üç buçuk milyon euroya almaz? Marsilya Galatasaray'dan çok büyük bir takım mı ki e, bu oyuncuyu transfer ediyor da Galatasaray edemiyor? İşte buralarda taraftar olarak sizler biraz takılıyorsunuz. Onu özellikle söylemem lazım e, ve kendi ölçülerinizde de haklı olduğunuzu söylemem gerekiyor. Ama kolay değil. Oyuncu da mesela ben Fransa'da oynamak istiyorum, Türkiye'ye gelmek istemiyorum derse de nasıl ikna edeceksiniz? İşte orada birebir ikna kabiliyetinin de önemli olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi Galatasaray'ın bir de kaynak sorunu var. Bu noktada planlanan iki oyuncu var. Bunlar eğer satılırsa bir kere Galatasaray'ın kaynak sorunu ortadan kalkıyor. Evet, bu iki oyuncuyu da Galatasaray satmak istemiyor ama bir de işin içerisinde bir bütçe meselesi var. Bunlardan biri Barış Alper. En son Liverpool talip oldu. Arsenal ve Tottenham'ın daha önce talip olduğundan bahsetmiştik. Diğeri de Davinson Sanchez ki o Davinson Sanchez bir transfere de aracı olmaya çalışıyor. Onu da söyleyelim. Everton ve Napoli istiyor. Bu iki oyuncudan elli altmış milyon euro civarında bir bütçe sağlayabilirse Galatasaray doğal olarak meseleyi dengelemiş olacak. Yani işini çözmüş olacak bütçe açısından diye de bakabiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Önce bir sağ bek meselesini çözmeye çalışalım. Çünkü gerçekten önemli. Orada kıran kırana bir pazarlık var. Transfer pazarlığı. Ondan bahsedeceğim. Ee, İbrahim Hatipoğlu Trippier e, gündemimizde yok derken e, Jelert ya da Jelert'le ilgili Şöyle söyledi, ilgileniyoruz dedi. Zaten daha önce de söylemişti. Eş zamanlı olarak birkaç oyuncuyla ilgileniyoruz o bölgeler için, iki ve sekiz numara için demişti. Şimdi Kopenhag'ın sağ beki yirmi bir yaşında ki Galatasaray'a karşı oynadı, onu da söyleyelim. Galatasaray'ın yabancı basına yansıyan haberlere göre on milyon euro önerdiği, Kopenhag'ın da on dört milyon euro istediği haberleri var ve Danimarka milli takımıyla gelecekte çok önemli işlere imza atacak bir oyuncu gözüyle bakılıyor Jelert için. E, bu oyuncu konusunda ben hani e, zaten Galatasaray altı artı ikiye Doué'de çıkmıştı. Yani sekize gelmişti ama ikisi bonustu. Benzer bir rakama bu işi bitirmek için çaba sarf ediyor diye düşünüyorum. Onun için de kıran kırana pazarlıktan bahsediyorum. E, Doué neden olmadı? Hani siz de söylediniz, hani her şey oldu bitti artık gelme noktasında dediniz. Bana da söylüyorsunuz. İşte o zaten orada nokta e, İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamalarında gizli zaten. E, önce bir kere altı artı ikiye e, Rennes evet dedi. Ama e, Doué e, şöyle önce bir nokta iki milyon euroya evet dedi. Arkasından bir buçuk milyon euroya çıktı. Sonra arkadaşları devreye girdi. Şu bonusu isterim, bu bonusu isterim diye rakamlar çıktı. En son bir nokta sekiz milyon euro isteyince artık Galatasaray'ın da şuraya kadar sabrını taşırdı. Yani Avrupa'daki tek sağ bek o değil. Onu özellikle söylemek lazım. Yani bu isteklerinin, sürekli bitmeyen isteklerinin sonucunda Galatasaray bu transferi askıya almak zorunda kaldı ve Galatasaray'ın şimdi bir açıklaması daha var İbrahim Hatipoğlu'nun. üç oyuncuyla görüşüyoruz diyor sağ bek konusunda. Bunlardan bir tanesi Jelert diye söylemiştik. Onun dışında isimleri söyleyelim. Tabii isimler kolay isimler olmayınca transferde zor oluyor, onu söyleyelim. Bunlardan bir tanesi Amar Dedic'den bahsedelim. Amar Dedic Salzburg'un oyuncusu. Onun Bosna Hersek'li iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. yirmi milyon euro gibi bir güncel piyasa değeri var. Ama unutulmaması gereken kiralama artı satın alma opsiyonu gibi seçenekleri de gündeme almak gerekiyor. Onu da özellikle söyleyelim. Yoksa e, bu transferler çok öyle yirmi milyon euroluk transferleri kolay yapabilmek mümkün olmuyor. Mazroui de e, Bayern Münih'in oyuncusu biliyorsunuz. Onunla ilgili de e, gelişmeler var. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam Bosna Hersekli oyuncunun hemen bakayım menajeri de e, o da bir e, belki bir avantaj. E, Türkiye ile iş yapan e, bir menajer olduğunu düşünüyorum. Hemen bakıyorum ki Çünkü o da bir avantaj olabilir. Türkiye ile iş yapınca genel anlamda e, bir oyuncu daha satmak istiyorlar ki Rogon, evet yani firma Rogon daha çok Fenerbahçe ile de iş yapıyor. Önemli oyuncuları var. Şimdi devam edelim. E, Mazraoui e, Bayern Münih'te söylediğim gibi Mazraoui ile ilgili de e, gelişmeleri takip ediyor Galatasaray ve bir de Preciado var. E, Preciado bunların içerisinde transfer edilmesi en kolay, daha doğrusu en ucuz isim. Çünkü e, çok düşük bir e, bedeli var. beş milyon euroluk güncel piyasa değeri var. Oradaki handikap ne? Onu da söyleyelim. E, Preciado genellikle klasik bir bek gibi oynamıyor. Çünkü Sparta Prag üçlü oynuyor. Üçlü savunmayla üç beş iki, üç altı bir vesaire, üç dört bir, üç dört bir iki gibi oynuyor. Yani savunmada üçlü duruyor. Ama unutulmaması gereken bir avantaj var. Eğer iş oraya dönerse Matias Ross'u istiyorlar. Galatasaray'dan Sparta Prag'ın istediği oyuncular var. Ona karşılık bu e, fiyat daha da uygun bir hale gelebilir. Şimdi gelelim e, orta sahadaki duruma. E, bugün İspanyol basını e, Fichajes'in bir haberi var. Johnny Cardoso orta sahada e, Galatasaray'ın istediği oyuncu diyor. Real Betis'te yirmi iki yaşında e, oyuncu ama Roma, Dortmund ve Fiorentina gibi çok güçlü rakipler var. E, tabii ki şöyle söyleyelim, seksen milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. O parayı e, yani bu takımlar da vermez. Ama yirmi beş milyon euroya gidebilir. iki bin yirmi dokuzda sözleşmesi var. Yani olma ihtimali İspanyol basınında geçiyor ama çok düşük. E, Wendel konusunda pazarlıklar devam ediyor. Onu söyleyelim. Zenit'le pazarlıklar devam ediyor. E, ama e, son olarak şunu söyleyelim. sekiz numarada bence daha yakın görünen, tabii olur olmaz bilemiyoruz, Richard Rios, e, biliyorsunuz onun transferi için e, Davinson Sanchez de devreye girmişti ve scout ekibi de bu oyuncuyu e, teknik ekibe önerdi. Palmeiras'ta oynuyor. Copa Amerika'da gerçekten bir iz bıraktı. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Yalnız orada tabii Aralık'ta bitiyor sözleşmeler. yirmi dört yaşında Kolombiyalı oyuncu Davinson Sanchez'in referansı da olduğunu söyleyelim. Evet, Galatasaray'ın gündemini şöyle size bir toplamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.